Merhaba sevgili öğrenciler, geometrik cisimlerle ilgili sorularımıza başlıyoruz. Haydi bakalım, başlatalım. Evet, birinci sorumuzla bakalım. Aşağıdakilerden hangisi silindire örnektir? A şıkkı. Evet, B şıkkında böyle bir kutu şeklimiz var. Bir trafik ışık gibi işareti. C'de de bir küp var. Silindire örnek olan hangisidir? Evet, B şıkkı diyoruz. İkinci sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin köşe sayısı verilen cisim ile eşittir? Evet, bu bir küp. Küpte kaç tane köşe bulunur? Bakın sayalım. Size tekrar olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de bunun arkada görünmeyen köşesi var. sekiz diyorum. Evet, bakalım. Silindir şeklinde bir kutu. Köşesi yok. Evet, bu bir üçgen prizmaya benzeyen çadır. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun da görünmeyen altında altıncı. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci köşesi. İşte aradığım sorunun cevabını buldum. C şıkkı. Üçüncü soruma geçiyorum. Haydi bakalım dokunalım. Ayrıtı ve köşesi olmayan geometrik cisim hangisidir? Ayrıt yani kenarı ve köşesi olmayan cisim. A. Kare prizma. B. Küp. C. Küre. Evet, doğru cevabımız nedir diyoruz? Tabii ki de küre. Evet, bilenleri alkışlıyorum. Videoları durdurarak soruları siz de kendiniz cevaplayabilirsiniz. Haydi bakalım kaç doğru yazacaksınız? Videomuzu altına yorum olarak bekliyorum. dört. Aşağıdaki nesnelerden hangisi üçgen prizmaya benzer? Evet, bakın bir şapka. Neye benziyor? Koni yazalım. Koni. Evet, bir top. Neye benziyor? Küre. Evet, bu ise nedir? Bir üçgen prizmadır. Doğru cevabımız C şıkkı diyoruz.
beş. Hangisinin köşe sayısı diğerlerinden azdır? Evet, kare prizma ve küpte kaç tane köşe vardı? Biraz önce yapmıştık. sekiz, sekiz. Üçgen prizmada ise altı taneydi. O zaman bizim doğru cevabımız hangi şıktaymış? C şıkkı. Altıncı soruma geldim. Buzdolabı hangi geometrik cisme benzer? Evet, ben hemen şıklara basmıyorum. Siz soruyu okuyana kadar bekliyorum. Buzdolabı A küp, B kare prizma, C küre. Evet, hangisine benziyor? Bakın, üst ve alt yüzeyleri kare, kenarları dikdörtgen olan hangi şıkta var? Evet, kare prizma. Yedinci sorumuza bakalım. Hangisinin yüzüyle üçgen çizilebilir? Evet. A bir küp, B bir top şeklinde küre, C bakın bir üçgen prizma. Bizden ne istemişti? Üçgen çizmeyi istemişti. O zaman ne diyorum ben? Üçgen çizebileceğim şekil C şıkkındaki üçgen prizmadır. Evet, sekizinci sorum. Hangi geometrik cisim köşe ve ayrıt bakımından diğerlerinden farklıdır? Evet, bu bir küre. Bu bir dikdörtgen prizma. Bu da yine bir dikdörtgen prizma. O zaman ne diyoruz? Köşe ve ayrıt bakımından eşit olanlar B ve C. Ama kürenin köşesi ve ayrıtı yoktur. Oyun zarı hangi geometrik cisme benzer? Evet, oyun zarları kime benziyordu? A. Kare prizma, B. Koni, C. Küp. Evet, ne diyoruz? C şıkkı küp. Hangisi küreye benzer? Evet, bakın buradaki bir trafik işaret cihazı. Bu bir dünya küre. Bu nedir? Bir küp. Bize neyi sormuştu? Küre hangisidir demişti. O zaman ne diyorum? B şıkkı doğru cevap diyorum.
Ayrıtı ve köşesi olmayan geometrik cisim hangisidir? A. Kare prizma, B. Küp, C. Küre. Evet, ayrıtı ve köşesi olmayan C şıkkı küre. Hangi cismin ayrıtı ve köşesi yoktur? A. Küp, B. Silindir, C. Üçgen prizma. Evet, nedir doğru cevabımız? B. Hangisinin yüzü eğridir? Bakın A'da bir dikdörtgen prizma, B'de bir üçgen prizma, C'de ise bir küre var. Hangisinin yüzü eğridir dediği için doğru cevabımız, evet, sizi bekliyorum. Tabii ki de C diyorum. Evet, bir diğer sorum. Hangi geometrik cismin tüm yüzeyleri karesel bölgedir? A. Bakın bir dikdörtgen prizma. B. Bir küp. C ise bir üçgen prizma. Tüm yüzeyleri karesel bölgedir. Karesel bölge, yani bütün yüzleri kare olacak. Evet, doğru cevabımız bekliyorum. B şıkkı küp olan şekil diyorum. Evet, buzdolabı hangi geometrik cisme benzer demiştik? Küp, küre, kare prizma. Evet, doğru cevabımız kare prizma. Yandaki cisim hangi geometrik cisme benzer? Evet, kare prizma, küp, dikdörtgenler prizması. Evet, yandaki cisim hangi geometrik cisme benzer demiştik. Bakın üst ve alt kenarları kare, yan yüzleri ise dikdörtgendir. O yüzden ne diyorum? Kare prizma. Evet, küre, silindir, üçgen, prizma. Silindirin üç yüzeyi vardı. Üçgen prizmanın beş yüzeyi vardı. Ama kürenin bir tane yüzeyi vardır diyoruz.
Evet sevgili öğrenciler, bir dersimiz de burada sona erdi. Videoyu durdurarak siz de cevaplarınızı bizdeki cevaplarla karşılaştırabilirsiniz. Bakınız bu şekilde yaptığımız bütün soruların doğru cevapları görünüyor. Evet, soruları çözdükten sonra kaç tane doğru yaparsanız lütfen yorum olarak videonun altına yazınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, başarılı günler diliyorum. Testlerinizi çözmeyi, konularınızı tekrar etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın güzel çocuklarım.